Hayır! Hayır!
Durun ya, hediyemi vermedim daha ya.
Seni tutan mı oldu da vermedin?
Odalarına girer yine hediyemi verin.
Oğlum ne boksa ver şu hediyeyi de kurtulalım.
Tamam işte hediyem.
Ne ulan bu böyle bayram şekeri gibi?
Doğum kontrol hapıdır belki de.
Olma bilemediniz kuvvet macunu.
Sen bu macunu babana ver de güzel anacığını sevindirsin.
Hadi asansör geldi binin.
Öyle mi?
Hadi yürü ayı.
Yukarıda görüşürüz seninle.
<laughs> Hadi yürü bakalım içeri.
Hadi çek elini. Bir yastıkta kocayın.
Tamam, ooo tamam, bu iş de burada biter.
Dur hemen azma!
Ne diyorsun sen be? Asansörde zor tuttum kendimi.
<laughs> Ya ben bu geceyi nasıl bekledim bilemezsin.
Erol'dur. Kafayı buldu pezevenk, ille de kuvvet macunu vereceğim diye.
Açmayalım kapıyı, hadi.
Bilmez misin ini? Sabaha kadar ayrılmaz kapıdan. Sizin ne işiniz var burada?
Kenan, çabuk kapıyı kapat!
Dur bakalım ne istiyormuş?
Kapat dedim! Kenan! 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 Katil! Katil!
Artık Çağla'yı götürüp evine bırakın.
Gidelim Çağla.
Biraz daha kalalım ne olur.
Neyi değiştirecek ki kalman? Senin ağlamanı, üzülmeni istemezdi.
O gece sarhoştum. Kırıldı mı bana? Bilmek istiyorum Çağla. Kızdı mı?
Kime kızdı bugüne kadar? Hangimizin kalbini kırdı? Yok artık, yok şimdi.
Anacığının yüreğine indi. Sol tarafı tutmuyor zavallının.
Git baba, anamı yalnız bırakma.
Gel Çağla, bir lokma bir şeyler ye.
Hiç halim yok. Kalsın, sonra yerim.
Nasıl istersen, ben sende kalacağım bu gece.
Yarın da ben kalırım.
Hiç gereği yok çocuklar. Korkmayın, bir delilik yapacak değilim.
Sana yakışan da budur Çağla. Yaşam devam edecek. Kanun bu. Gerçekçi olmak zorundayız. Ölenle ölünmüyor ki. Başımız sağ olsun. Hadi çocuklar biz gidelim artık.
Çok üzgünüm.
En çok kızdıran bendim onu. En çok da seven. Bak Çağla, pek yürekli sayılmam. Ama verin elime silahı, o herifi delik deşik edeyim böyle.
Oğlum sen içmeden saçmalıyorsun. Rahat bırak kızı. Hadi yürü. Yürü.